Herkese merhaba. Bir başka bir soru bir cevap bölümü ile daha karşınızdayım. İzleyenler varsa hatırlayacaktır. Bir soru bir cevap bölümümüzün ilkinde kendimi anlatmıştım. Farklı markalardan ama özellikle BMW'ci dostlardan bana sıklıkla gelen bir soru var. Bu soruyu bugün videoda ele almak istiyorum. Bir gösterge paneli görüntüsü eşliğinde abi neredeyse tüm uyarı ışıkları yandı veya yanıp sönüyor. Arıza cihazına bağladık. Birçok geçici arıza var. Bunları siliyoruz. Kısa bir süre sonra bunlar geri geliyor. Ama aracın gidişinde, çekişinde, sürüşünde herhangi bir problem yok. Benim sorunum ne olabilir gibi soru ve sorular geliyor. Buna cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Günümüz yeni nesil modern otomobiller, özellikle de milenyumdan yani 2000 yılından sonra geliştirilen otomobillerde elektrik ve elektronik her geçen gün yoğunlaşıyor, artıyor. Araçtaki elektronik modül sayısı çok sayıda, çok çok fazla. Bunların her biri neyle besleniyor? Enerjiyle besleniyor. Aküden kaynaklı veya şarj dinamosundan kaynaklı. Eğer voltajda düşüklük veya voltajda dalgalanma var ise o zaman ne oluyor? Bazı modüller, bazı yazılımlar hata bildiriminde bulunabiliyor. Bu da ne yapıyor? Göstergede birçok uyarı lambasının yanmasına veya yanıp sönmesine neden olabiliyor. Birçok arkadaşım artık öğrenmişler. OBD cihazıyla, cep telefonuyla bağlanıyorlar. Çok sayıda arıza görüyorlar. Bunların hepsinin geçici olduğunu görüyorlar. Arıza kayıtlarını siliyorlar. Çok kısa bir sürüşün ardından ne oluyor? Tekrar bu arızalar geri gelmiş gibi görünüyor. Tekrar gösterge panelinde uyarı ve bildirimler, patlangaçlar, ortalık karışıyor. Kullanıcı çoğu zaman bir ustaya gitmek yerine tekrar OBD cihazını bağlıyor. Tekrar bir bakıyor, aracın nesi olabilir diyor. Yine benzer arızalar görüyor. Hepsi de geçici arıza. Ne yapıyor? Tekrar siliyor. Bu döngüyü birkaç kez yaşıyor ama çözüme ulaşamıyor. Orada kalıcı tek bir arıza olsa ona odaklanacak. Birçok arıza bir anda yandığı için ne yapacağını şaşırıyor.
Bazısı anladığım kadarıyla birinci, ikinci veya üçüncü denemede bir ustanın yolunu veya kendi ustasının yolunu tutuyor. Ustasıyla olası çözümü arıyor. Bazısı da anladığım kadarıyla bu döngüyü ustaya gitmemek için, ustalara karşı da anladığım kadarıyla bir güvensizlik var. Bunda haklı olabilirler, haksız olabilirler. Ne yazık ki bazı ustalarımız kendilerine gelen müşterileri denek gibi kullanıyor. Ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki. İşini iyi yapan, işini bilerek, deneyimle yapan ustalarımıza lafım yok. Onları tenzih ederim ama ne yazık ki bazı ustalarda, bazı servislerde kesin çözümünü bilmedikleri arızaları deneme yanılma yöntemiyle çözme yoluna gidiyorlar. Bu da ne oluyor? Günün sonunda kendilerine gelen müşteriyi, kullanıcıyı üzebiliyor. Gereksiz cep yoran masraflar ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla evet, kullanıcılar, tüketiciler bir ustaya gidip de ustalardan yardım almadan önce OBD cihazıyla şanslarını deniyorlar. Gruplarda ona buna sorarak şanslarını deniyorlar. Aracın sorununun ne olduğunu çözmeye çalışıyorlar. Şimdi benim size vereceğim ipucu elbette her örnek için geçerli değil. Ama oldu ya, bir anda birden fazla arıza ortaya çıktı. Örnek veriyorum. Arıza ışığı ABS kaynaklı, arıza ışığı EBS kaynaklı, şarj kaynaklı, yani birden fazla farklı arıza lambası eş zamanlı olarak yanmaya başladı, yandı veya yandı söndü. İmkanınız da vardı, OBD cihazına da bağlandınız. Birden fazla geçici arıza gördünüz. OBD cihazına bağlandığınızda çoğu örnekte geçici arızalar turuncudur. Kalıcı ciddi sorunlar kırmızıdır. Tamamen turuncuyla dolu bir arıza kayıtlar listesine denk geldiniz. O zaman bilin ki A. Akünüzün ömrü bitiyor. B. Akünüzün ömrüyle birlikte şarj dinamosunda da bir sorunla karşı karşıyasınız. Özellikle voltaj düşüklüğü söz konusu olduğunda, belirli bir voltajın altına düştüğünde birçok arıza varmış gibi araç uyarı vermeye başlar.
Bazı örnekte de voltaj dalgalanması oluyorsa, yani voltaj böyle sürekli düşüp çıkıyorsa, bu da bazı normalde arıza olmayan arızaları sanki varmış gibi araç uyarı vermeye başlar. Panik yapmanıza gerek yok. Kuvvetle muhtemel ya akünüzün ömrü bitti, bitiyor, bitmek üzere ya da şarj dinamonuz olması gereken oranda, olması gereken seviyede şarj yapmıyor. Dolayısıyla profesyonel yardım almanız gerekiyor. Akünün ve şarj dinamosunun voltaj değerlerine detaylıca baktırmanız gerekiyor. Dolayısıyla sorun akünün yenilenmesi ve veya şarj dinamosunun revize edilmesi, bakımının yapılmasıyla kolaylıkla çözülecektir diye düşünüyorum. Evet değerli dostlar, böylece bir başka bir soru bir cevap bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sorularınız varsa lütfen yoruma bekliyorum. Yorumlarda sorularımızı birlikte değerlendirelim. Benzer sorular çok sayıda olduğunda o konuyu ele alan bir video çekiyor olacağım ilerleyen dönemlerde. Beni dinlediğiniz, bana vakit ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kazasız belasız sağlıcakla.